Network marketing yapıyorsun ama artık yolunda gitmeyen bir şeyler var, değil mi? Her ay aynı döngü. Ürün al, sat, aktiflik yap, ekip kur, sipariş kovala. Başta heyecanlıydı ama şimdi yıpratıcı ve sürdürülemez. Sektördeki başka insanlara bakıyorsun, sürekli firma firma dolaşıyor, savruluyor ve aradıklarını bulamıyorlar. Ve sorun sende ya da o insanlarda değil. Çünkü sistem artık çalışmıyor. Enflasyon arttı, ürün fiyatları yükseldi. İnsanlar aynı ürünleri internette daha ucuza bulabiliyor. Aynı emeğe rağmen kazancın düşüyor. Ben de bu döngüden geçtim. Ve şunu fark ettim. Sistem değişmeden sonuç değişmiyor. İşte burada Safe Club artık bu sorunlarını çözüyor. Safe Club'da ürün alıp satmak yok, stok tutmak yok, baskı yok. Sadece abonelik sistemini tavsiye ediyorsun. Ve her ay düzenli gelir elde ediyorsun. Üstelik Safe Club, sektöre yapay zekayı entegre eden ilk sistem. Ekip takibini, eğitimleri, soruları senin yerine yapay zeka yönetiyor. Otomatik işleyen, yüz elliden fazla ülkede çalışan global bir sistem. Netflix, Amazon, Spotify gibi firmaların kullandığı abonelik modelinden esinlenen bu yapı, network sistemiyle abonelik modelini birleştirip şimdi senin kazanç elde edebileceğin bir sisteme dönüştürüyor. Tamamen dijital bir kazanç fırsatı. Kazançlarını haftalık ve aylık alıyorsun ve her yerden çalışabiliyorsun. Eğer bu kez sistemi senin için çalıştırmak istiyorsan hemen iletişime geç. Ücretsiz online Zoom seminerlerimize katıl ve daha detaylı bilgi alarak sen de Safe Club girişimcisi ol.